Doğu Perinçek, Aydınlık, Rota, on üç Nisan iki bin yirmi Pazartesi. Merhaba Kamuculuk yirmi. İki dünya var. İki dünya var. Biri sevenlerin dünyası, öbürü sevgisizlerin dünyası. Biri birbirine sarılanların dünyası, diğeri sarılmayı bilmeyenlerin dünyası. Hasreti bilenler ve bilmeyenler. Biri aynı evde birbirini özleyenlerin, ben senin yanında dahi hasretim sana diyenlerin dünyası, Van türküsündeki gibi diz be diz otururken hasret kaldım yar yüzüne diye türkü söyleyenlerin dünyasıdır. Diğer dünyaya gelince, hasret nedir bilmeyenlerin dünyası, yalnızlığa bir iskelete sarılır gibi sarılanların dünyası. Konuğu gelen güzelim evler. Biri, konuğu gelmeyen kara evler yıkılası yeğdir diyen Dede Korkutların dünyasıdır. Diğeri, kapılarında tokmak bulunmayan kara evlilerin dünyası. Biri sofralarında herkese yer olanların dünyasıdır. Diğeri kendisi pişirip kendisi yiyenlerin dünyası. Bir ekmeği paylaşarak yaşayanların dünyası var. Onların dünyasında ekmek herkese yetiyor. Öbür yanda çil altınları paylaşamayanların dünyası var. Kan revan içindeki dünya. Bir dünya, iki öküzünün birini, hatta canını kamuya verenlerin dünyasıdır. Öbür dünya, halkın öküzleriyle kendisine kervan yapanların dünyası. İnsanlarla düşen kalkan erdemliler. Bir dünya var, okyanuslara dar gelen dünya. Erdemli olmanın sırrını insanlarla düşüp kalkmakta bulan Firdevsilerin dünyası. Bir de insandan kaçarak kendi uçurumlarında yaşayanların dünyası. Bir, hayatından vazgeçebilen ama arkadaşlıktan asla vazgeçmeyenlerin dünyası vardır. Bir de arkadaşsızlığın melankolisinde ölümü bekleyenlerin dünyası. Gül ile gülü tartanlar. Bir, gül ile gülü tartanların dünyası vardır. Karşıda batman batman fitnenin ve fesadın altında kalanların dünyası. Biri alçak gönüllülerin dünyasıdır. Öbürü Şah Hatayi'nin dediği gibi kibirden yorulup yollarda kalanların dünyası. Bir dünya, dün İsmet Özçelik'ten öğrendiğimize göre evde kitap okumaktan sıkılanların dünyasıdır. Diğeri Yunus Ley'in sen kendini bilmezsin, ya nice okumaktır diyenlerin dünyası. Bir dünyada insanlar el ele, gönül gönüledir. Öbür dünyada kişi elindeki telefon kulübesinde hapistedir. Bir dünya evde kalmakla evde kavga etmek, kadın ve çocuk dövmek arasında ilişki kuranların dünyasıdır. Bizlerin dünyası evde ve sahada, denizde ve karada, kuyuda ve havada sevenlerin ve sevişenlerin dünyasıdır. Son hasta iyileşene kadar sevinmeyenler.
Bir dünya var, son hasta iyileşene kadar sevinmeyenlerin dünyası. Eli hastanın nabzında olan Profesör Cemil Taşçıoğlu'ların, hemşire Dilek Tahtalıların dünyası. Çok uzaklardaysa bana hastalık değmedi diye sevinenlerin dünyası var. Oradan bizlere biraz şaşkınlıkla ve biraz da yukarıdan bir edayla bakıyorlar. Baksınlar, bizim dünyamız güneşin çevresinde dönmeye devam ediyor. Yunus'un mirasçıları. Ölümlü kalımlı dünyada bakın Yunus'tan kalan nedir? Gelin tanış olalım, işin kolayın tutalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Kitap: Cemal Süreya, Sevda Sözleri. Film: Çin sinemasından Lulu Wang'ın yönettiği bir eser. The Farewell, Elveda. Film, Atlantik dünyasında aile içi ilişkilerde bile geçerli olan bireycilik ve çıkarcılıkla Asya'nın paylaşmacı aile sevgisi arasındaki çelişmeyi duygulu bir dille canlandırıyor. Yarın. Merhaba Kamuculuk yirmi bir.